Ebu Hanzala mantık ilmini kabul ederek Kur'an-ı Kerim'e hakaret ettiğimi söylüyor. Allah Teala Kur'an-ı Hakim'i hakaretten hepimizi muhafaza eylesin. Ona ittiba şerefini, devletin bütün müminlere ihsan eylesin. Ne diyor bir dinleyelim kardeşler.
Mantık ilmini kabul etmekle İslam'a en büyük hakarette bulundunuz. Sanki Kur'an'da mantık yokmuş gibi, sanki Kur'an'ın bir akli çıkarımı yokmuş gibi, sanki Kur'an'ın inşa etmiş olduğu bir akıl yokmuş gibi bu ümmeti götürdünüz, muhtaç hale getirdiniz.
Peki mantık nedir? Niçin Ebu Hanzala mantığa karşı çıkıyor? Mantığı tarif ederken diyorlar ki mantıkçılar, aletun kanuniyetun ta'sim muraatuha ez-zihne anil hatayı fil fikri. Yani bir alettir. Ona riayet ediyorsunuz. Zihni istinbat ederken o fikri hatalardan koruyor. Yani ona riayetle fikrisiz hatalardan korumuş oluyorsunuz. Esasında bu herkeste var. Yani nahiv ilminin kaideleri sonradan ortaya çıkıyor. Ama önceden yok muydu? Yani Arap'ın konuşmasından bunlar çıkarmadılar mı? Bu da bir düşünme sistemi. Yani nasıl düşünecek insanlar? Mantık ilmi bununla alakadar oluyor. Bunu sistematize ediyor. Yani fikri hatadan koruyor. Efendim birileri bunu Aristo'ya isnat ediyor. Ulemamızda da ona isnat edenler var. İşte Farabi, İbn Sina bunlardan bahsetti Ebu Hanzala. Peki tabi bunların Yunan felsefesine, Aristo'ya, peripatiklere ayrı bir muhabbeti var. İsimlerini de oradan alıyorlar. Meşşai diye. Hatta İbn Sina Maba'da Tabia'yı okuyor, anlamıyor. Daha sonra şerhini buluyor birisi bunu satarken. 40 defa Maba'da Tabia'yı okudum, anlamadım diyor. Şerhi bulunca nasıl sevindiğini ifade ediyor. Kardeşlerim, İmam Gazali rahmetullahi aleyh ise hayır, bu ilmin kurucusu Hazreti İbrahim Aleyhisselam'dır. Çünkü mantık esas itibariyle nedir? Tasavvur ve tasdik. Tasavvur dediğimiz mebadi, makasid, külliyatı hamse, el kavlu şarih. Yani tanım var makasid bölümünde. Peki tasdikte ne var? Orada da yine mebadi, makasid var. Önce kadiye var, sonra kıyas var. Yani esasında mantık ilmi niçin var? Neticede siz nereye götürür? Kıyasa götürür. İşte buyurun. İmam Gazali Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala'nın En'am suresinde Hazreti İbrahim'in oradaki putperestlere, aya, yıldıza tapanlarla diyaloğunu kıymetlendirirken فَلَمَّا جَنَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَأَى كَوْكَبًا قَالَ هَذَا رَبِّي فَلَمَّا أَفَلَ قَالَ لَا أُحِبُّ الْآفِلِينَ.
İbrahim Aleyhisselam onların içinde akşam oluyor, sonra yıldızı görüyor. Bu benim Rabbim diyor. Kâle hâzâ Rabbi fî zâmikum. Sizin bozuk akidenize göre. Batınca da la uhibbul afilin. Ben batanları sevmem diyor. Gazali de rahmetullahi aleyh kıyas bağlamında El-Kıstasul Mustakim adlı eserinde diyor ki El kameru afilun vel ilahu leyse bi afilin fel kameru leyse bi ilahi. Yani mukaddime-i suğra, mukaddime-i kübra, netice. Nedir o? Kamer ya da işte yıldız batandır. İlah batan değildir. O halde kamer ya da yıldız nedir? İlah olamaz. Buradan neticeye ulaşıyor. Yani mantık bir aletse doğru düşünmeyi öğretiyor. Bilgisayar bir alet, işte araba bir alet. Bunları kafir yapsa, Müslüman yapsa fark eder mi? Gönül tabii ki Müslümanların yapmasını ister. İbn Sina, Farabi böyle söylüyor. Ama başka alimler de Aristo'dan alınma diyor. Ama baktığınız zaman mantığın esası kıyassa işte burada görüyorsunuz ki ayetten Gazali bunu istinbat ediyor. Ebu Hanzala, onda da mantık var konuşurken. Bazen mantıksız şeyler söyleyebiliyor ama netice itibariyle onun da bu ilimle bir alakası var. Hele doğuya gitse, talebesinin talebesi olmakla şeref ve onur duyduğum Molla Burhanettin Hocam, fıkıhta, nahivde hakikaten mutabahir olduğu gibi Şafii fıkhında, mantık ilminde de öyledir. Sabahtan akşama kadar doğuda mantık ilmini iyi bilen alimler, hocalar var. Birinde bir mantık okusun. Fennari İshak Hoca şerhinde diyor ki: "Şera'tu fihi gudvete yevmin min aksaril eyyam ve hatemtuhu ma'a ezani mağribi." Kış günlerinin en kısasında sabah başladım. Akşam ezanıyla beraber o günün ezanıyla beraber bitirdim. Bu kadar. Yani telifi bu kadar sürüyor. Çok uzun uğraşmaya gerek yok mantık ilmiyle. Yazması bu kadarsa okuması daha kısadır. Git bir medresede oku, bak bir zararı yokmuş. Yani o zaman İmam Gazali Hazretleri mantık ilmiyle alakasını da görürsün. Ha ulemada karşı çıkanlar olmuş. Neden olmuş? İbn Salah karşı çıkmış. Hatta mantık nerede okutuluyorsa o medreseyi yıkmak lazım demiş. Bununla alakalı fetva vermiş. Çünkü onun zamanında mantık felsefenin mukaddimesiydi. Ha böyle bir fetva buna rağmen vermek lazım elbette tartışılır.
İmam Subki rahmetullahi aleyh o kılıç gibidir diyor. Müslüman elinde faydalı olur ama kafirin elinde belki bir cinayet vasıtası olur. Gazali mevzuyu olması gerektiği gibi ifade ediyor. Diyor ki kimin mantık ilmi yoksa, mantık ilminde nasip yoksa onun ilmine itibar edilmez diyor. Yani sen buna karşı çıkabilirsin. Olur kardeşim. Ama her insan reddetse de bununla bir türlü alakası, ilgisi vardır ve bu söylendiği gibi Aristo'dan değil ondan çok önce yaşayan işte Hz. İbrahim Aleyhisselam ondan bize mirastır. Cenab-ı Hak meşru dairede mantık ilminden istifade edebilmeyi hepimize ihsan eylesin.